Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün P U B G Lite'dayım. Yani iyi oynamasam da bir çekeyim dedim, belki beğenirsiniz. Yani o yüzden pek oynayamadığım için kalabalık yerlere genelde atlamam. Burada ilk defa iniyorum diyebilirim. Şöyle işaretimi kaldırayım. İnşallah birileri iner de. Kimse inmiyor gibi. Neyse, botlarla kapışırız. Sıkıntı yok. Hakikaten kimse inmiyor. Yani iniyormuş, tamam. Oyunun başında da ölebilirim. Ölürsem zaten atmam. Çünkü niye atayım? Evet, şuradan şunları ver. Silah niye çıkmadı buradan? Adamlar kapışacak şimdi, biz daha silah arıyoruz. Gelin lan yiyorsa. Evet, şöyle alalım bunu da. Niye bıraktı? Baba baba. Baba baba. Bizi vuracaklar. Nereden sıktı ki, çok korktum ha. Neyse, direkt alacağım. Neredesin yen? Bunda olur ama. Ha, gördüm yen. Göster bakayım kelle paçanı. Oraya! Aa, aa, aa! Evet, kitimiz de yok. Video iptal arkadaşlar. Yani son ana kadar kapışacağım. Aa! Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, kısa bir ısı, ısınma şeyinden sonra devam ediyoruz hemen. Oyuna girip geliyorum. Evet. En sevmediğim maplerden birisi olan Sanhok geldi. Kalabalık yerlere atlamayacağım. Nedenini sormayın. Gördünüz zaten zaten. Bunu yorumlarda söylemeyin diye bu hareketi yaptım yani. Başta kalabalık yere atladım. Aa, bu beni vurur. Harbiden vurur. Beni herkes vurur da. Oo, onlar nereye iniyor lan?
Galiba yine öldüm. Yine ölürsem artık ne diyeyim. Artık son derece iyi oynayan birisiymiş gibi oynayacağım. Zaten iyi oynuyorum da yani videoda çok şey yapmayın diye kötü oynadım. Kesinlikle. Şuraya al. Bu nerede lan? Ver bakalım. Bakalım ne olacak. İnşallah ölmeyiz. Birinci çıkmaya çalışacağım. Evet, çatışma sesleri duyulmaya başladı. Şunu al, şunu al. Ben şeyleri hızlıca lootlayıp kapışma alanına doğru gideceğim. Kapışma alanı sanki özel yer yapmışlar. Hemen şunları bir alayım. Düzgün zırh yok mu ya? Birinci seviyeyle dolaşıyoruz. Ayak sesim var. Bu arada kulaklığı tam takmadım. Zil falan çalar. Bundan önceki video gibi. Duymam lazım yani. Şuraya biri indi değil mi? Gel lan. Gel. Yemez. Niye? İyi oynadığım için. Bütün oyun tanır beni. İyi oynayışımı. Al. Bunu deyip de hemen korkma. Gel bakalım. Gördüm seni. Şöyle, şu bombamı yer misin? Nereye attım lan? İçeri atamadım. Aha. Aha. Tam aha bomba boşa gitti diyecektim. Gördünüz mü olanı? Aslında bilerek yaptım da yani. <laughs> Adam da ölmek için bayağı uğraştı ama yani. Onun da emeklerini çok şey yapamayacağım. O olmasa bu kill gelmeyecekti. Mermi sıkmak gerekecek. Üçüncü seviye çanta var. Doldu mu hemen lan? üç yüz tane yedi altmış iki almış. Tabii burada olacak. Nereden geliyordu o sesler? Aha. Birini mi gördüm?
Orada birini gördüm sanki. Yok ya, biri yoktur. Yani o hatayı yapamayacaktır yani. En sevmediğim şey de böyle boş boş koşmak. Koşmamak için kalabalık yere atlıyorum. Ölüyorum ama sonra. Adamlar yemiyor içmiyor, bu oyunu oynuyor herhalde. yedi altmış ikilerin birazını atamıyor. Hı. O bayağı bombamız oldu. Evet, hemen şuraları. Yine mi doldu ya? dört x ver. Şuna tak. Uzak mesafede kullanırız. Evet. Burası kalabalıktır herhalde. Çok ev var. İnşallah kalabalık değildir ya. Bu, bu ne? Drop mu düşmüş oraya? Ben koşup bakmam gerekiyor. En fazla ölürüz. Hala yedi altmış iki toplamaya çalışmam gibi. Her yerde de yedi altmış iki var ya. Her yer A K. Arasam çıkmaz. Evet, selamünaleyküm. Bu muydu ya? Tamam, alanın merkezindeyiz sayılır. Bendeki özgüvene baksana. <laughs> Silahı bırakıp da koşmalar. Burada adam yok mu gerçekten ya? Ben kill almak istiyorum. Bir kill'le yaptığımız şeyler var. İki tane mail bombası. Mesela buggy ile araba şey adam avlamaya çıkalım bari. Yapacak bir şeyimiz yok.
Bootcamp'e mi gitsem ya? <laughs> Bu özgüvenle giderim ha. Nerede bootcamp? Neyse gitmiyormuş. Aha. Burada adam olabilir, lootlanmış buralar. Mobilet. Oradan buraya geçerdim ben olsam. Ama herkes ben değil de bootcamp'e gelmişim. Şu tepeden bakarım bootcamp'e. Şu arabayı görmesinler ama. Şöyle tekliği alalım. Evet. Var mı adam? Buradaki adamlar Kar doksan sekizde bulmuştur ha. Koca yer. M yirmi dörtte bulan vardır. Bir de üçüncü seviye yelek bulsam full üçüncü seviye olur. Şunu şöyle yap. Alamıyoruz da. Şunu al, tamam. Alandan çıkmışız. Ben arabama gideyim geri en iyisi. Şurayı da lootlayayım da geçecek. Aklım kalır yoksa. Evet. Bootcamp'ten sesler. Bootcamp tarafı. Yo, karşı taraftan geliyor. Görebilsem. Aha. Gördüm oğlum seni. O adam mı? Adam yatmış yere. Ha, ceset. Bu da geldi, bunu lootluyor. Neyse, çok ses yaptık. Ben kaçayım hemen buradan. Ben bunları dört x'e indirmem zor.
Buggy'ye binip yanlarına gitmem yok mu? Yok bence de. <laughs> yirmi yedi kişi kaldı, daha bir kilim var ya. Bu videoyu açsam mı onu bile bilmiyorum. Hop. Tütüt. Hop, trafik kazası. Gel la şimdi. Evet, trafik kavgası. Evet, kolsuzluk. Kolsuzlukta bir numarayımdır. Bak, bombalarım da üstüme yoktur ama. Hop. Gel bakalım. Oh. Vuruyordu. Kar doksan sekiz ses duydum sanki bundan. Evet. Şöyle bir yerimiz açılsın. altı x attım mı? Atmış. Bana sormadan atıyor. Şöyle beş elli altıları alalım. Tamam. Hop. Kit basmadan nereye? Çok açıkta kit basıyorum yani. Aha. Sıçtı. Tamam. Aa, öldü sandım. Vallahi öldü sandım da. Adam da yeni başlamış herhalde. Ben buggy'mi atlayıp gideyim. Bir üç kile bari çıktık yani. Şunu bir mermisini doldurmadık. Tamam. Ben bu bölgeden uzaklaşalım. Yine çok ses yaptık.
Kolsuzluğu gördünüz mü ama? Bu kolsuzluk şerefine bir beş on like gelir yani. O alan geliyormuş. Ha, şöyle girelim. Evet, on dokuz kişi kaldı benden hariç. O yüzden ses yapmanın şeyi yok artık. Her yerde pusuyorlarmış gibi geliyor ya. Şuraya bomba atsam içeride birisi olma şansı yüzde kaç ki? Yüzde altmış. elli de değil. Hissettim çünkü. Selamünaleyküm. Tamam. Yokmuş. Şuraya bir pussam ben. Çıkılmıyor mu oraya? Çıkılmıyor. Hala bandaj oluyorum. yedi tane ilk yardım kiti var. Hı hı. Ah, böyle ses verin biraz. Kendini de göster bana. Ama bana sıkma. Göster sadece. Ben buradayım atışı yap bir de. Aha, gördüm. Hile gibi buldum ha adamı. Nerede adam? Şimdi iki saat çıkmaz orada. Bu evlerde de yüzde yüz adam var. Ama risk alıyoruz. Risk budur. Neyse. Varsa da artık öldük. Bakayım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Alan geliyor ya. Alanda görüşelim seninle. Arabayla kaçacağım. Ses yaparak. Bu alan tepede değil.
O tepeden gidiş olsa güzel olur. Tepeye çık. Tepede alan olsa. Neyse. Biz de başka tepeye çıkarız. Sniper'ız yani. Ses, ses mi var burada? Ama yelek de gidik ki benim ha. Her kayanın arkasında adam varmış gibi hissediyorum. Evet. Bekle. Alın aç. Göster bakalım kelleni. Hop. Hop, bana mı sıkıyor? Hmm. Tamam, dokuz kişiden biri orada. O benim başıma dert olacak gibi hissediyorum ha. O yüzden önce o. Evet, neredesin? Hmm. Gördüm. Gülümse. Bekle. Oo, başkası vurdu bunu. Aşağıdan biri vurdu sanki. Aha, alan dışındaymışım. Hiç alana baktığımız yok ki. Çok pis vuruyor alana ha. Öldüm büyük ihtimalle. Evet. Evet. Hop. Tamam, vurma ama arkadaş, ben sana sıktım mı yeğenim? Bak alana ölürsün. Bak alana gidersin. Bak. Beni öldürecek ya. Şöyle pusalım.
Çok korktum ya. Oy. Kalabalık yere atlasak böyle olacak herhalde yine. Daha kötü. Evet, birinci çıkabilirsem. Şurada biri var yüzde yüz. İkisi oradaysa üç. Diğeri nerede? Evet, son ana kadar vurmayacağım onu. Ses yapmak istemiyorum. Buradan görüş açım varsa kafasını alırım onu. Evet var. Ama kıpırdama, kıpırdama. Ya vallahi döveceğim ya. Neyse. Adam yerinde durmuyor. Üçüncü seviye kask var. Evet, bu tarafa geliyor. Bu tarafa gelirse vuracağım artık. Aha. Görme beni. Görme beni. Helal lan. Tamam. Şimdi bir kişinin kalmasını bekliyoruz. Tamam, arkamda biri olma şansı yok. Adam da öyle düşünüyor büyük ihtimal ama ben varım. İnşallah şu önümdeki sona kalır ya. Dur dur, bombanın bombanın nereden geldiğini de anlamaz bu şimdi. Diğerleri. Nasıl ölmedi? Yani sismiş ya. As. Ya. Evet. Çatışmaya başlattım valla. Şu sis bir geçse. Kıpırdamak da istemiyorum yani. Evet, üç kişi kaldı. Benden hariç. Hayır sis geç artık ya. Hı. Evet. Benden hariç iki kişi kaldı. Tüh be, ben buradaki ölmüş. Alana doğru süzülmem lazım benim de.
Şöyle yavaştan bir süreyim. Bu arada ben pusucu değilim yani. Bunlar hep taktik. Alan geliyor. Her yer sis. Şortlara girmem lazım. Of. Kaçıncı olduk? Üçüncü. beş kill. Bana göre iyi bir skor. Size göre size göre kötüdür. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.